İlaç etken maddesi nedir, ne işe yarar? Klinik ilaç araştırmaları nasıl yapılır? Uluslararası ilaç dağıtımı ve ruhsat mekanizması nasıl olmalı? Dünyada ve Türkiye'de ilaç sektörünü iş insanı Kibar Elisagil ve iş insanı Özlem Elisagil anlatacak. Az sonra.
Hoş geldiniz iş insanı Özlem Elisagil. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Büşra Hanım. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bugün biraz ilaçlardan bahsedeceğiz.
Evet, bugün konumuz ilaçlar olacak.
Evet. Birazdan Kibar Bey'e de Amerika'ya bağlanacağız İnşallah.
Hı hı.
İlaç etken maddesi sentezi nedir, ne işe yarar?
Şöyle, ilaç etken maddesi sentezini anlatmadan önce etken maddeye birazcık değinmek istiyorum. Etken madde bir ilacın ana bileşenidir. Hastalıkları tedavi etmek ve önlemek amacıyla kullanılır. İki yolla elde edilebilir. Bunlardan bir tanesi sorumuz olan kimyasal sentezdir. Kimyasal sentez istenen kimyasal yapının laboratuvar ortamında oluşturulmasıdır. Ve bu yöntemle ilaç sektöründe birçok yeni ilaç keşfi yapılır.
Hı hı. Bu arada biz Kibar Bey'e de ulaşalım. Yani Skype ile bağlanalım.
Evet.
O da programımıza dahil olsun. Amerika'ya bağlanıyoruz. Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, çok sağ olun. Teşekkürler.
Bu arada eşiniz değil mi?
Evet eşim.
<laughs> Daha sonradan öğrendim, yayına girmeden önce öğrendim bu bilgiyi de.
Hmm.
Klinik ilaç araştırmaları nasıl yapılır? Bu arada Kibar Bey, size de soru soracağım ama birazdan sırayla önce Özlem Hanım'la biraz sohbet edelim, sonrasında size döneceğim.
Elbette. Ne demek. Olur, olur. Arada ben de katılırım isterseniz.
Çok memnun oluruz.
<chuckles> Sağ olun.
Klinik ilaç araştırmaları aslında çok uzun ve titiz bir süreçtir. Ama size burada kısaca anlatmam gerekirse öncelikle araştırmanın konusu ve süreci belirlenir. Daha sonra katılımcılar seçilir, onayları alınır. Bu gönüllü katılımcılara ilaç verilir ve kullandıkları süre boyunca gözlemlenirler. Sonrasında toplanan veriler ışığında araştırma sonuçları yayınlanır.
Evet. Peki deneysel ilaç başvurusu nedir?
Şöyle, deneysel ilaç başvurusu aslında yeni ilaç üretmenin aşamalarından biridir. Yeni ilaç üretimi de şöyle, öncelikle Yeni ilaç laboratuvar testlerine tabi tutuluyor. Sonrasındaysa deneysel başvuru süreci geliyor. Deneysel başvuru sürecinde araştırmacılar ilacın insan deneylerine girmesi için FDA gibi düzenleyici kurumlara başvuruda bulunuyor. Sonrasında faz 1, faz 2 ve faz 3 deneylerine tabi tutuluyor. Sonuç olumluysa düzenleyici kurumlar tarafından onaylanıyor. Daha sonrasında da onay sonrası ilacın etkilerini izleme dönemi vardır. Böylece bitmiş oluyor yeni ilaç yapma süreci.
Evet. Peki faz 1, faz 2, faz 3 klinik deneyler nedir?
Şöyle, faz 1 deneyinde ilaç hastalığı olmayan sağlıklı ve gönüllü bireyler üzerinde ilk kez test edilir. Faz 2'de de ilaç belirli hastalığı olan hastaların üzerinde test edilir. Faz 3'te ise artık hasta grupların üzerinde ve çok merkezli deneyler yapılarak test edilir. Hepsinin amacı ilacın yan etkisi ve etkileri konusunda bilgi edinmektir.
Evet, sevgili Kibar Bey'e de soralım o zaman. Faz 4 çalışması nedir?
Faz 4 çalışması aslında en uzun süreli ve en kapsamlı bir çalışmadır. Faz 4 çalışması ilacın satışa sunulduktan sonra, yani satış işlemleri başladıktan sonra yıllar içerisinde alınan geri bildirimlerin toplanması, incelenmesi, risklerin değerlendirilmesi yapılır bu faz 4 çalışmalar sonucunda ve bu bütün toplanan verilerin incelenip işte süzgeçten geçirildikten sonra ilacın güvenliliği ve etkinliği hakkında yorum yapılır ve diğer devletler tarafındaki, yani devletlerde yer alan sağlık otoriteleri tarafında kabul görülme durumu meydana gelebilir.
Hı hı. Peki ilaç sektörüyle alakalı global olarak bakarsanız eğer neler söylemek istersiniz?
İlaç sektörü, şöyle söyleyeyim, ilaç sektörü çok hepimizi bağlayan bir sektördür. Direkt insan sağlığını etkilediği için ve maalesef ilaç sektörü biraz da politikayla da karışıktır.
Hı hı.
Global olarak şöyle söyleyebilirim. Şu anda ilaç sektöründe Amerika Birleşik Devletleri lider konumunda ve Amerika Birleşik Devletleri'ne ait olan FDA aynı zamanda ilaç ruhsat başvurularında çok güçlü bir rol oynuyor.
Yani şöyle anlatayım. Yani fazla da çok fazla detay var, o yüzden <laughs> toparlamaya çalışıyorum.
Estağfurullah, anlatabilirsiniz.
Kusura bakmayın.
Süremiz var, zamanımız var. Sizi dinliyoruz burada. Buyurun.
Dünya genelinde sağlık hizmetlerinin temel bir parçasıdır aslında. İlaçlar halk sağlığı açısından şöyle söyleyeyim, kritik bir öneme sahiptir. İlaç üretimi çevre üzerinde de büyük etkileri var. Yani çok global bir endüstridir baktığınızda. Genel olarak sürdürülebilir üretim ve çevresel etkilerin azaltılmasını önem taşıdığını düşünüyorum. Bu nedenle ilaç sektörünün global düzeyde etkileri ve sorumlulukları gerçekten çok büyüktür.
Evet. Uluslararası ilaç dağıtım ve ruhsat mekanizması nasıl olmalı peki sizce?
Bence ilaç dağıtımı ve ruhsat mekanizması dünya genelinde ilaçların etkin kullanımı ve halk sağlığı korunması için uluslararası standartları desteklemesidir. Yani desteklenmelidir. Ortak ruhsatlandırma ve denetim süreçleri oluşturulmalıdır. Yani devletler arasında bu yine ortaya çıkabilecek bir şey. Ve uluslararası kabul görmüş ruhsatlar teşvik edilmesi gereklidir. Bu da sürelerin, ilaç ruhsat sürelerinin azalmasına sebep olabilir ve şifa bekleyen hastaların ilaca erişimi konusunda daha hızlı bir aksiyon almış olur.
Evet. Peki küresel krizlerde ilaç dağıtımının önemi nedir?
Bu çok hassas bir konu. Küresel krizlerde insan sağlığının korunmasının yanı sıra salgınların önlenmesi ve kronik hastaların tedavisinde gerekli olan ilaçların hızlı bir şekilde dağıtılması ve hayat kurtarıcıdır aslında. Bu nedenle krizlerde hazırlıklı olmak ve hızlı bir ilaç dağıtım sistemi oluşturmak son derece önemlidir. Hele zaten biliyorsunuz pandemi döneminde bu tür sıkıntıyı bütün dünya yaşamıştı.
Evet.
Ve yani bu konuda çok hızlı olmak ve çok atik davranmak son derece önemlidir. Ve desteklenmesi de gerekiyor.
Evet. Peki Özlem Hanım'a da soralım.
Evet.
İnsani yardım kapsamında ilaç dağıtımı ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Şöyle, insani yardım kapsamında ilaç dağıtımının bence çok önemli bir yeri var. Çünkü acil yardıma ihtiyacı olan insanlara bu konuda hızlı bir şekilde dağıtım yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Evet.
Düşüncelerimiz böyle.
Sizin peki düşünceleriniz nedir bu konuda?
Yani ilaçların tedariği ve dağıtımı mümkün olan en kısa sürede olması gerekiyor.
Hızlı organize olmak gerekiyor, değil mi?
Ve tabii ki örnek veriyorum, günümüzde yine Afrika veya 3. Dünya ülkelerinde ciddi bir sağlık ve ilaç sıkıntısı var ve tabii bunları nasıl ya çeşitli farklı yardım kuruluşları da var. Bunları bir şekilde finanse eden, yani ilaç dağıtımına yardımcı olan. Fakat oralarda hastalıkları önleyebilmek için ve mevcut hastaları iyileştirebilmek için çok ciddi insani yardım yapılması gerekiyor. Türkiye'de bunu çok başarıyla yürüten TİKA var. Bütün Afrika ve ihtiyacı olan bütün devletlere yardım ediyor. Yani Türkiye Devleti tarafından TİKA aracılığıyla yapılıyor bu.
Hı hı.
Dünyada da tabii çeşitli bununla alakalı kuruluşlar var. Dünya Bankası keza aynı. Tabii biliyorsunuz şu anda da dünyada seyahatler, işte insanlar arası iletişim, ilişkiler arttığı için ve örnek veriyorum yine Afrika'yı çok fazla örnek verdim çünkü orada sağlık sorunlarının çok fazla olduğu bir yer, bir bölge.
Hı hı.
Giden insanlar çok farklı hastalıklara yani farklı hastalıklara bulaşabiliyor. Ondan sonra pandemide olduğu gibi Covid'in yayılması bir anda epidemiye dönüşebilir. Bunların tabii önlenmesi amacıyla tüm insan ve insanlık adına da herkesin tedavi olmaya hakkı vardır.
Peki sizce Türkiye bu anlamda gelişmiş bir ülke mi?
Elbette Türkiye ilaç endüstrisi anlamında çok ciddi adımlar attı son zamanlarda. Özellikle Avrupa'da yer alan ilaç şirketlerin, dünyaca ünlü ve büyük ilaç şirketlerin Türkiye'de son 20 yıldır, son 30 yıldır yatırım yapması sonucu Türkiye'ye çok farklı teknolojiler kazandırdılar. Türkiye'nin de devlet olarak Türk yatırımcıların, Türk iş insanlarının desteklemesi sonucu kendisini geliştirmiştir bu konuda. Hatta ve hatta Türkiye 2017 yılında PICS üyesi oldu. PICS üyesi demek Nasıl ki Amerika'da FDA var vesaire, PICS üyesi de şeyleri kabul ediyor. Örnek veriyorum, çok yüksek standartlarda ilaç üretimini yapan ülkeleri kabul ediyor ancak.
Hı hı.
Bu da çok ciddi bir başarıdır.
Evet. Peki Özlem Hanım'a soralım. Küresel krizlerde medikal malzeme dağıtımı nasıl yapılmalı?
Bence şöyle yapılmalı. Özellikle bu süreç çok ciddi bir koordinasyon, aynı zamanda insan haklarına saygı gerektiren bir süreç.
Hı hı. Hı hı.
Öncelikle ihtiyaç analizi yapılmalı. Daha sonrasında dağıtımın yapılacağı noktalar belirlenmeli. Halka bu noktalara nasıl ulaşacağı konusunda bilgilendirilmeli. Ve dağıtım sürecinde kesinlikle insan haklarına saygı gösterilmeli. Bu süreç boyunca veri toplanmalı. Daha sonra ulaşabilecek krizlerde bu dağıtımda kullanılmak için veri toplanması kesinlikle bence çok önemli.
Evet. Bir de Amerika'dan size bir sürpriz var. Sevgili Kibar Bey'in size bir sürprizi var.
Evet.
Doğum gününüzmüş bugün.
Evet.
Özlem Hanım, nice güzel yaşlarınız olsun inşallah.
Evet.
Bu da sizin anılarınıza eklensin. Biz de Beyaz
Teşekkür ederim.
Evet.
TV İyi Ki Varsın ailesi olarak doğum gününüzü kutlarız.
Çok teşekkür ederim. O zaman üflüyorum.
Evet, üfleyin. <laughs> Buyurun.
<chuckles>
Ne kadar güzel ve ince bir düşünce. Bir şey söylemek istediklerinizi söyleyebilirsiniz.
Estağfurullah.
<laughs>
Kibar Bey, teşekkür ederiz bu arada bizim programımızda böyle bir şeye.
Evet, yanında değilim maalesef.
Buyurun.
Amerika'da çok fazla işlerim var. Çok fazla <chuckles> yani ilaç endüstrisiyle alakalı bir sürü görüşmelerim var. Maalesef çok kötü bir döneme denk geldi ve yanında olamıyorum. Ama en azından kalbim onunla. İyi ki varsın Özlem. <chuckles> İyi ki benimlesin. Teşekkür ederim.
Bizim programın seyri değişiyor yavaş yavaş.
Evet.
<laughs> Buyurun, siz de söylemek istediğiniz bir şey varsa söyleyebilirsiniz.
Beklemiyordum böyle bir şey yapmasını ve yanımda olamayacağı için aslında çok da üzülüyordum, biliyorum iş için <laughs> ama çok teşekkür ediyorum burada.
Evet.
<laughs> Çok mutlu etti beni.
Evet, güzel bir sürpriz.
Evet, düşünmesi yeterli.
Biz biliyorduk yayın öncesinde ama <laughs> inşallah nice güzel yaşlarınız olur.
Ya. <laughs> Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Peki kısa bir reklama gidelim, gelelim, devam edelim sohbete.
Tabii, tabii.
Kısa bir reklamın ardından buradayız. Evet, iyi ki varsın tüm hızıyla devam ediyor. Sevgili Özlem Hanım yayınımızda, Özlem Elisagil. Eşi Amerika'dan Skype ile bize bağlanmıştı. Kibar Bey, orada mısınız? Sesiniz geliyor mu?
Evet. Merhaba. Evet.
Biz hala az önceki sürprizinizin şokundayız eşinizle birlikte. O yüzden soruları size soracağım. O biraz heyecanlı şu anda.
Elbette.
Bunun mutluluğunu yaşıyor. İlaçların bilinçsiz kullanımıyla alakalı ne söylemek istersiniz?
İlaçların bilinçsiz kullanımıyla alakalı biliyorsunuz zaten kamuoyu olarak antibiyotiklerin bilinçsiz kullanımıyla alakalı çok ciddi bir hem reklam kampanyası var hem de bunun engellenmesi sağlanıyor. İlaçların bilinçsiz kullanımıyla alakalı şöyle söyleyeyim. İlaçların iki tane ana görevi vardır. Birisi etkililiği, diğeri de güvenliği. Etkililiği dediğimiz kısım hastalığa direkt etki etmesidir. Hastalığı ortadan kaldırmasıdır.
Hı hı.
Güvenliği ise hastalığa etki ederken, hastalığı ortadan kaldırırken başka noktalara zarar vermemesidir. Örnek veriyorum, siz duymuşsunuzdur etrafınızda işte çok fazla ilaç içme, böbreklerin işte kaybeder, karaciğerin bozulur, işte miden şöyle olur vesaire.
Evet.
Burada da ilacın güvenliliği ortaya atılmaktadır.
Evet.
İlacın güvenliliğini tehlikeye sokmamak açısından yani doğru ilaç kullanımı son derece önemlidir.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Özlem Hanım'a da, Kibar Bey'e de. Ayaklarınıza sağlık. Siz de iyi ki bağlandınız.
Ne demek?
Teşekkürler, renk kattınız.